Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere patatesli salçalı köfte tarifim var. Oldukça lezzetli ve bereketli bir yemek. Hemen yemeğimizi hazırlama aşamasına hep birlikte geçelim. Evet, bugün patatesli salçalı köfte yapacağız. Bunun için ilk önce köftemizi hazırlıyoruz. Bir adet soğanım var. Soğanımı bir güzel rendeliyorum. Bu şekilde. Rendeleme işlemimiz bitti. Üzerine kıymayı koyuyoruz. Evet, şimdi dört diş sarımsağım var. Sarımsağı rendenin küçük tarafında rendeliyorum. Bu şekilde. Sarımsak köfteye çok yakışıyor. Bu şekilde. Şimdi sıra geldi tuzuna. Göz ayarı tuz. Artık ne kadar severseniz. Tuzunu ilave ettik. Bir miktar kuru nane. Tazesi de olabilir. Nanemizi katıyoruz. Bir adet yumurta. Ekmek içlerimiz var. Bunları da suda ıslattım. Onları ufalıyorum içine. Ekmek içlerini de ufalıyorum. Yeterli bu kadar ekmek içlerimiz. Onu koyduk. Tuzunu dökmüştük. Karabiber. Bir tatlı kaşığı, çay kaşığı karabiber. Kırmızı pul biberim var. Kırmızı pul biber tatlısından, acı değil. Onu ilave ettim. Bir, iki tatlı kaşığı, iki çay kaşığı da sumak var. Sumağı ilave ettim. Şimdi sıra geldi köftemizi yoğurmaya. Hepsini birlikte iyice kıvam alana kadar yoğuracağız.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda köfteleri hazırladım ben. Şimdi sıra geldi patatesleri soymaya. iki adet patatesim var. Onları da soyacağım. Daha sonra kızartmaya başlayacağız. Patatesleri de doğradım iri iri. Şimdi bol suda yıkayacağım. İlk olarak köfteleri, ardından patatesleri az bir yağda hafif bir kızartacağım. Çok fazla değil. Evet, köftelerimizi tavaya koyduk. Şu anda bir tarafları kızarıyor. Hafif, çok fazla kızartmayacağız. Çünkü fırında da pişecek. Bu kızartma işlemi dağılmaması için kaynarken. Evet, sıra geldi patateslere. Az bir şey onları da kızartıp ocağı kapatacağım. Evet, köfteleri kızarttık bir miktar. Patatesleri de biraz kızarttık. Şimdi sıra geldi fırın tepsisine bunları yerleştirip fırına vermeye.
Birkaç da yeşil biber, görüntüsü güzel olsun diye. Şimdi salçalı su yapacağız. Gördüğünüz gibi bir miktar salçam var benim. Salçamın üzerine biraz su döküyorum. Suda eritiyorum salçamı. İyice eziyorum. Salçalı köfte yapıyoruz bildiğiniz gibi. İyice eziyoruz salçayı, top top kalmasın içinde. Şu kadar yeterli şimdi. Üzerine biraz su dökeceğiz. Gördüğünüz gibi döktük. Hazır şu anda salçalı suyumuz da hazır. Ve bu salçalı suyu köftelerimizin üzerine her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Salçalı köfte yaptığımız için salçalı oluyor. Bu şekilde her yerine çok az bir şey daha ilave etmem gerek, biraz az geldi. Evet, şu anda hazır. Üzerine bir miktar çok az biraz tuz ilave ediyorum. Çünkü suyuna tuz koymadık. Şimdi fırınımı çalıştıracağım. Fırınımda üzeri suyunu çekene kadar patatesler, köfteler biraz pişene kadar kaynayacak. Şimdi kaynatmak üzere fırınıma veriyorum. Yüksek ısıda olması lazım fırının. üç yüz derece falan olabilir. En yüksek dereceye açın, hızlı kaynasın. Şimdi pişmek üzere fırına veriyorum. Evet, patatesli salçalı köftemiz şu anda hazır. Mis gibi koktu. Kokusu da yayıldı. Pişti. Oldukça da bereketli bir yemek oldu. Kalabalık misafirleriniz geldiğinde hazırlayabileceğiniz bir yemek oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.